Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir video çekiyorum. Bu videomda ne videosu olacak? Şimdi söylüyorum. Vlog videosu. Evet. Çok heyecanlıyım. Neyse. Şimdi ben uyandım ne yaparım genellikle? Spor yapmadan önce yemek yerim. O yüzden bu şekilde yemek yemeye giderim yani. Bir dakika. Şunu bırakayım. Evet, gidelim bakalım. Hav hav. Sana yemek getireceğim, merak etme tatlım. Genellikle orada duruyor zaten. Merhaba. Merhaba. Kahvaltı mı edecektiniz? Evet, ben kahvaltı edeceğim. Tamam efendim. Bekleyelim bakalım. Evet. Şöyle. Buradan çıkartayım ben yemeğini. Süt mü içeceksiniz? Evet. Arkadaşlar ben biraz diyet gibiyim. O yüzden böyle süt falan içiyorum. Evet. Buyurun sütünüz. Teşekkürler. Evet, hazırlayalım bakalım. Yumurta. Buyurun efendim. Teşekkürler Melodi. Bir şey değil. Bu bizim görevimiz zaten. Evet, biraz öyle. Evet, şimdi yemeğimi yiyorum. Evet. Çok güzel gözüküyor. Teşekkürler Melodi. Bir şey değil efendim. Bunlar da burada dursun. Yıkarım. Evet arkadaşlar, yediğimize göre şimdi spor yapacağım. Evet, benim genellikle rutinim bu. Yani spor için hemen kıyafetimi giyiyorum. Neden bunu giyiyorum? Çünkü Apple Watch'ımla beraber olduğu için Apple Watch mu deniyordu bilmiyorum. O hani kolumdaki şey sayıyor. O yüzden aldım. <laughs> Şimdi eşyalarımızı hemen getirelim ve başlayalım. Evet, bunu. Bir de bir tane bundan alacağım. Kafama koyamıyorum. Tamam. Kamerayı sabitleyeyim o zaman. Ben getireyim şuraya.
Evet, getirdim. Şimdi bunu serelim ilk önce. Evet. Bunu da buraya koyalım. Başlayalım. İlk önce yoga ile başlayalım. Yoga yapamıyoruz. Evet, oldu. Evet, yatalım. Evet, bu kadar. Şimdi bunları kaldıracağız. Evet, neden bu kadar küçük bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. <laughs> Daha büyüklerini alacaktım ama dediler ki siz şimdi başlangıçta olduğunuz için bence bunları alın, sonra büyüklerini alırsınız dediler. O yüzden bunu aldım. Evet, bu kadar. <laughs> Benim genellikle sporum bu kadar. Şimdi yeni su içeceğim. Sonra çıkalım. Dişimi de fırçalayacağım. Çok işim var. Buyurun efendim suyunuz. Teşekkürler. Evet, genellikle şişeden su içiyorum. Şimdi aşağıya inelim. Böyle iniyorum. Çünkü çok gidiyor. Aa, bandanamı buldum. Geçenki videodan kalma. Evet, şimdi iniyorum. Evet, geldim. Şimdi hemen dişimi fırçalamadan önce ne yapıyorum? Dişimi fırçalıyorum, evet. Şimdi bunu böyle şuraya sabitlesem. Bir yere sabitlemek istiyor canım. Sabitleyemiyorum, yere koyacağım. İnşallah görüyorsunuzdur. <laughs> Alalım bakalım. Bunu da özel getirttim. Yurt dışından, böyle çok garip turuncu akıyor valla. Valla garip. Bir dakika, hemen şunu alayım. Evet, fırçalamaya başlayabiliriz. Evet, oldu. Şimdi buna şey dolduracağız. Şunu çıkartıyorum. Bir de arkadaşlar neden onu takıyorsunuz diyebilirsiniz. O şey için. Böyle. Şimdi arkalarına benim çok ulaşamıyorum diş fırçasıyla. Onu takınca daha rahat ulaşıyorum böyle. Evet. Yıkayalım bakalım. Oldu. Çok güzel. Bakın tuvalet kağıdım bile çok şirin. Evet, şimdi ne yapıyoruz? En sevdiğim yere geliyoruz. Evet. Ben burada bayağı vakit geçiriyorum yani. Ama şimdi şeyler atıştırmak için geçeceğim. Şunu alacağım.
Şuradan hemen sipariş edeyim. Aldım. Çok güzel bakın kek. Bir tane de milkshake alayım. Yok bunu değil. Çilekli. Evet, çok güzel. Ama şurada yemem gerekiyor çünkü eşyaları falan koyacağım. Evet. Hadi yiyelim. Bunu da ilk kez tadına bakacağım. Bilmiyorum onun tadına. Çok güzel. Muzlu falan böyle. Çok güzelmiş. Muzlu ve kakaolu galiba. Çok güzel. Bu da gene. Şimdi biraz oyun oynayacağım. Of ya, yeniliyorum her zaman şu oyunda. Başka oyuna gireceğim. Evet, bitti. Şimdi ne yapıyorum? Başka oyuna geçiyorum. Başka oyun diyorum. Şimdi bir yere gideceğim. Evet. Nereye gideceğim? Eve gelince kafa dinlemek için genellikle kitap okuyorum ama şimdi okumayacağım. Yani çünkü eve gelmedim. Programda ne vardı? Bir bakabilir misin? Tabii bakayım efendim. Şöyle. Köpeğiniz için eşya almaya gidecektiniz. Ah, teşekkürler hatırlattığın için. Bir şey değil efendim. Tamam, çıkalım bakalım. Evet, sonunda geldim valla. Şimdi ne yapıyorum? Giyiniyorum. Evet. Tabii ki de dün hazırladım. Bu kıyafetimi giyeceğim. Evet, giydim. Yere düştü gene. Nefes. <laughs> Çantamı önceden hazırladım. Parfümü sıkıp köpeğimi alıp çıkacağız. Değil mi aşkım? Miyav miyav mı? Tamam, aferin bakalım. Bir yandan da evet. Hadi çıkalım. Hello. Kucak mı istiyorsun? Hello. Tamam, gel bakalım, bekle. Ay, çıkıyor bu da. Gel bakalım. Ya abi neden takılmıyorum? Gıcık koptu. Şöyle bekle. Kafama alacağım şu kamerayı. Alamıyorum. Alınmıyor. Neyse. Şimdi kucağa alamam aşkım. Tamam. Neyse, bunu içine koyalım bir. Gel bakalım. Hadi inelim. Kucağı çok seviyor bu köpek, biliyor musunuz? Görüşürüz. Görüşürüz. Evet. Şimdi çıkıyorum. Ben çıkıyorum. Görüşürüz efendim.
Görüşürüz efendim. Görüşürüz. Bakın nereye geldim. Evet. Bir tane hayvan alacağım. Söz etmiştim. Tabii <clears throat> Star Pet Shop bizi çağırdı ve dedi ki size biz hayvan verebiliriz dedi. Onun için ben de buraya geldim. Bu da baş yönetici. İsminiz? Benim ismim Michael. Merhaba Michael Bey. Ay bakın bizim güvenlikçinin adında. Neyse. Ben hem eşya alacağım hem de köpeğime şey yapmak istiyorum. Eşya, arkadaş almak istiyorum. Burada ben hemen yardımcı olayım sizinle. Çok kişi yok zaten. Köpeğinizi isterseniz bir yerde durabilir. Gelin ben göstereyim hemen. Merhaba. Çok tatlı bir köpeğiniz varmış. Böyle buralarda gezebilir köpeğiniz. Tamam ben geleyim o zaman. Şimdi ne almak istiyordunuz yani iki hayvan mı, üç hayvan mı? Ya ben iki tane hayvan alacağım. Arkadaşlar bir tane kedi, bir tane de sürpriz bir hayvan almayı düşünüyorum. Buyurun. Ay. Burada böyle bir hayvanımız var. Onu kimse istemiyor çünkü biraz garip. Burada böyle bir hayvan. Burada böyle bir hayvanımız var. Tamam. Burada burası boş efendim. Burada başka insanlar olur. Başka hayvanlar olur gelirler diye. Burada iki tane kardeş kedimiz var. Biri yavru. Bir de böyle. Ne kadar tatlılar. Gördüğünüz gibi burada da köpeğimiz ve tarantulamız var. Ay tarantula çok korkunç. Efendim yeni bir hayvan geldi. Ben hemen geliyorum. Buyurun efendim. Ben bu hayvanı yolda buldum da size vereyim dedim. Teşekkürler. Oh, çok çok tatlı. Bunu sahiplenebilir miyim? Daha yeni geldi. Aşıları falan yok ama. Bir şey olmaz. Çok tatlı. Çok tatlısın. Miyav. Ben hemen aşılarını falan yapayım. Siz başka hayvanlara da bakın isterseniz. Çok tatlıydı, gördünüz mü? Neyse. Aşık oldum. Herhalde yani büyük bir ihtimalle arkadaşlar ben onu alacağım.
Bir tane de kuş alacağım. Evet. Orada bir kuş gördüm. Bakın hemen size de göstereyim. Bakın burada. Bakın çok tatlı bir kuş var. Onu sahiplenmeyi düşünüyorum. Onu da soracağım arkadaşlar ben. Evet, çok tatlı. Bu da çok tatlı bir kuş. Sürprizim oydu. Şimdi eşyaları falan filanları alacağız. Aşıları falan tamam efendim. Sadece şu formu imzalamanız gerekiyor. Tabii. Arkadaşlar imzamızı atıyoruz. Attım. Teşekkürler. Bu sizin artık. Bir de ben bir tane daha hayvan almak istiyorum. Aa, gerçekten mi? 3 tane hayvan mı? Evet. <laughs> Ben hayvan delisi gibiyim. O yüzden çok seviyorum. Hangi hayvan alacaksınız? Ya da arkadaşlar kuş almasak mı ya? Ay. Balık ama kedi yemez mi? Ben yemez diye düşünüyorum. Yani yukarılara falan koyarız. Şurada böyle şeyler var. Evet, çok balığımız yok efendim bizim. Şuradaki çok güzelmiş. Onu alabilir miyim? Tabii efendim, hemen. Eşyaları getireyim. Bakayım var mı ama? Bilmiyorum, yoksa veremeyiz yani. Efendim kabımız falan da yokmuş. O yüzden size veremiyoruz o balığı. Başka zaman gelseniz olur mu? Ha, ben başka zaman gelemiyorum. Birazcık zorlanıyorum. O zaman boş verelim. Balık almayacağım. Başka hayvan almasak mı ya? Ama çok da istiyor canım. Ben başka hayvanlara da bakabilir miyim? Buyurun. Şuradaki köpek de çok tatlıymış ama çok kızgın yani, beni tırmalayabilir. Onu genellikle kediler yapıyor. Şuradaki çok tatlı. Yavru mu? Evet efendim, yavru. 2 gün önce annesi doğurdu. Ve öldü maalesef ki. Çok tatlı. Bunu alabilir miyim? 3 tane hayvan. Buyurun. Para veriyorum. Tamam. Ben şöyle ödeyeyim. Tamam efendim. Ben hemen ihtiyaçları olan her şeyi size vereceğim. Ama sizin gidip onlar için bir taşıma kabı almanız gerekiyor. Nereden alırım? Bizim önümüzde bir pet shop var. Oradan alabilirsiniz. Tamam. Çocuklar siz burada kalın. Biz isterseniz onları odalara ayıralım. Çünkü yoksa kaybolabilirler. Tamam. Hangi odalar ben de öğreneyim. Gel bakalım.
Bir de arkadaşlar yani şey demeyin. Yok diğer hayvanların oldu. Şeyleri bıraktın. Köpeğini bıraktın demeyin. Hepsini çok seviyorum. Seveceğim valla. Evet. O zaman siz gidin taşıma kabı alın gelin. Tamam efendim. Geldim. Evet. Arkadaşlar burada da hayvanlar var. Çok tatlılar. Aa, burada da balık varmış. Ben balığa taktım kafayı arkadaş. Alsam mı? Ama ne yapacağım ki? Ben de alacağım. Çok tatlı. Seni de alacağım. Evim herhalde köpek şeyini dönecek. Kedi, köpek, bütün hayvanlar. Ben şunu alabilir miyim? Tabii efendim. Bir tane bu. Şunların ikisini. Tabii efendim. Bunu da. Sonra köpekler için, kediler için başka ne var ya? Bunu da alacağım bir de arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Taşıma kabına koyalım hemen. Şimdi ben bugün bayağı hayvan aldım galiba. Biraz kendimi tutamamış olabilirim. Şu an herkes buradan bizim hayvanımız yok, bin tane aldım falan diyebilirler. Onlara alıyorum bunların hepsini. Ama bu çok tatlı değil mi ya? Yemeklerini falan her şeyini alacağım. Kuş almadım. Çünkü canım istemedi. <laughs> Canım istemedi. Neyse. Şimdi mamalarını falan da alalım. Oyuncaklarını alalım. Taraklarını alalım. Ben hepsini çekmeyeceğim şimdi. Ben hepsini alıp evde görüşelim o zaman. Çünkü şimdi her şeyi çekemem. Kısa kısa başka şeyleri çekerim ama. Ve evet, Toca Life lalisa kendini tutamadı ve bu köpeği de almaya karar verdi. Toca Life lalisa kendini tutamadı ve balığı almaya karar verdi. Evet, evi hayvanat bahçesine dönecekti ama bazı köpekleri bırakmak zorundaydı. Sonra karar değiştirdi ve balığı almamaya karar verer ve oradaki yabancı ona sinir olur. Tövbe estağfurullah yani. Almayacaksan neden soruyorsun yani? Evet efendim, buyurun buyurun. Tamam, biz onlara şey yaparız. Arkadaşlar baksanıza çok güzeller. <laughs> Çok tatlılar var ya. Böyle mesela böyle çok tatlı bir yuvaları var burada. Bazı eşyalarını depo indirmek zorunda kaldık ama değer yani. Bakın burada eşyaları var. Daha yerleştirmedim. Baksanıza şunlara.
Çok tatlılar. Gel bakalım sen de benim kucağıma. Çok tatlı değiller mi? Gel seni de biraz söyleyeyim. Arkadaşlar çok duygulandım ben bu videoyu çekerken. Çünkü bir sürü hayvanım oldu artık. Bundan dolayı çok heyecanlıyım. Ve mutluyum da. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Böyle kısa bir vlog oldu bu. Bakın akşam da oldu. Ben artık yatıyorum. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.